Yok yok, Monopoly ayrı. Tek başıma gireceğim gece. Onu Twitch'te mi açarım, burada mı açarım? Deli bal, hoş geldin kardeşim. Hem deli hem bal. Hani lokma tatlısı. Öyle bir şarkı var değil mi ya? Aha geliyor bir tane. Şunu osurdum, bayılttım onu. Tamam. O bizde. Allah, önüme birileri düşmüş. Hazaki, skop, hayır, silah, lanet olsun silah yok. Ahaha, götünden zımbaladım onu. Gel buradan gel. Yatından aşağı. Yasaman, hasmen, bilmem ne, o nasıl bir nick lan? Evet sayın seyirciler, yarışmacımız Yaşar. Orada biri uçuyordu sanki. Ben mi yanlış gördüm? Hop. Kanka. Ödülü kopardım. Leşek. Şimdi şurada bir tane üçkağıtçı paraşütçü vardı. Anne. Oo, geliyorum. Sakin olun, ben sakinim. Lütfen sakin. Sessizliğimizi, sakinliğimizi koruyoruz. Burada kimse var mı? Yok. Ben işte burada bakıyorum. Nereye gittin lan? Oğlum bak buraya indim paraşütle, yemezler şimdi. Nereye gitti bu? For the money, aha Donny. Öyle miydi o? Aha bak oraya gitmiş eşi eşek. Buradayım buradayım diyor. Gel bana diyor. Koca isteyem gel beni al diyor. Hemen geliyorum kardeşim. Burayı bir toparlayayım. Oo. Oh man. Bu güzel. Bu da güzel. Oo bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Hepsi güzel. Hepsi güzel. Hep. Aha biri geldi. Evet çaktık ona M yirmi dördü. Yemedi. Güzel. Güzel vurdum halbuki. Niye yemedi o M yirmi dördü? Eşoğlu eşek. Ayıp değil mi? Güzel sıktım yani. İnsan bir yerdi yani. For the money, for the money. Başka gelen var mıydı? Şunu ben şöyle yapayım. Şuradan şöyle, şuradan şöyle şöyle hop. Sonra bir daha geri takayım. Okey. Lan alsan oğlum kaskı. Manyak mısın oğlum? Karga hoş geldin karga. Karga karga kalk dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Karga yedi bitirdi. Ne yedi bitirdi? Şunu al, şunu al, şunu al. Hepsi güzel hop. Hop, hop, hop. Bala yarim yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Çözünürlüğün kaç ve ekran kartı nedir abi demiş. Dostum monitörüm otuz iki inç, çözünürlüğüm bin dört yüz kırka bin iki yüz seksen.
Ses, net ses aldım bu arada. Nerede bu? Yemezler gülüm. Buraya bir yere yattın. Ekran kartımda Evga R T X F T F üç bin yetmiş Ti kardeşim. Oğlum bak buraya geldin. Benle T Ş K geçme. Beytullah. Umarım duymuşsun kardeşimdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir cevaplarına. Şey sorularına, cevaplarına nereden çıktı pardon. Aha bir kelle gördüm orada. Ne yapıyorsun lan orada? Mefsu. Bir kedi gördüm sanki. Oha bir ses daha duydum. Hemen orada gidiyoruz kardeşim. Bak şimdi hop. Benim kilim çalmadı değil mi o? Vallahi içinden geçerim. Bekle geliyorum lan. Çaktırma benim kilimi çalmadı ama gene de içinden, içinden geçeyim boşver. Ses mi duydum gene? Oğlum bak gelip gelip pusmayın. Döverim ha. Şunu at, şunu at. Abi şunu basalım. Şurada bir eğilelim. Hmm, bakalım kimse var mıymış arkamızda? Yokmuş adam. Şunların ismi neydi acaba? Yasaman Hasmen. Yasaman. Bu ne lan? Louis Louis Louis. Oo kankam. Ne güzel zıplaya zıplaya geliyor lan öyle. Çekirge. Ay şöyle ya da lan öyle. Oğlum sen hayırdır ya? Hayırdır la. Türk bayrağı sıkıyor. Hayırdır oğlum? Oğlum bak yemin ediyorum var ya bu bombayı öyle içine atarım. Sonra sağdan attım soldan attım yapar. Soldan geçerim. Üstüne zıplarım sonra gelir bir beni vurur. Nereye gitti bu? Ha burada. Ne haber? Shrink Tahir. Tahir ne yapıyorsun Tahir? Tahir seni orada kaldıranlar var muhtemelen Tahir. Hemen senin oraya çöküyorum Tahir. Bu bizim Tahir değil işte. Buton kontrol ayarlarını verir misin demiş. Veririm kardeş. Kardeş. Vay, oraya biri gitti. Nereye gidiyorsun? La oğlum. Nereye gidiyorsunuz? Aa bir daha geldi oraya. Hop. Ama ayıptır lo. Eyvah eyvah ne yapacağız şimdi? Aa rezon da var. Aa içeri kaç. Aha biri rezona düştü kral. Çaldım onu. Götür oradan kafacıyı. Evet bu tarafa geçen komşumun oğlu orada kalacak mecbur. Siz de geleceğiniz mecbur. Nereye gidiyorsunuz lan? Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Daha karpuz kesecektik oğlum. Gelsenize buraya. Aynen oradan koştura koştura geçin.
Aynen kanka öyle koşa koşa geçeceksiniz zaten oraya. Aferin. Böyle koştura koştura hop hop. Evet yarışmacımız Yaşar mükemmel bir ilerleyişle geliyor. Geliyor bak şurada. Şurada koşuyor. Ay. Tahir'cim sen ne yaptın öyle? Bak şimdi şunu öyle tutuyorsun tamam hangi şeyde de şuradaydı. Şöyle lokma gibi atıyorsun bunu böyle. Hop, şuraya çıkıyorsun şimdi. Sonra buradan aha buraya, aha da buraya, aha buradan da yukarı çıktık mı? O adamı ne yapalım? Hayır, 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 hayır. Oy, oy, oy. Dur, sakin. Hayır, hayır. Haha, nasıl çaldım ama? İçimden vuruluyorum. Ah. Götümden vuruyorlardı beni. Aa biri geliyor buraya. Bak hele bak bak bak. Hele hele ne yapıyorsun lan? Bak hele bak bak bak. Bak hele bak. Bu söyleyeyim. Solundaki bir tane su. Oraya yattım. Ay. Canım yandı. Kaç kişisiniz lan siz? Kaç kişisiniz oğlum siz, hayırdır lan? Ay ağzıma geliyor molotof. Yandım. Oy çok geliyor çok. Ama atarım. Yukarıdan bakan var mı lan? Yok. Burada baydığım nerede acaba? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Burnumu kırdım. Aa. Ah dayım bir dakika. Canım, canım çok az. Ölüyorum. Hayır. Ölüyorum hayır. Kaldırdım. Hayır ölmek istemiyorum. Bir dakika. Bir dakika lanet olsun Jane. Jane olamaz Jane. Ay. Abi sen ne yapıyorsun abi? Abi yapma abi. Aa Adrian canım gidiyor. Ölüyorum. Aa ölmüyorum ki kaldırdım.
Şimdi nerede o eşşoğlu eşek? Kime de nereden çıkacak sacak? Şimdi bu önceki baydığımın arkadaşı var mı acaba? <laughs> Bak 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 hele gördüm ki. Selamdır orada. Hop hop şuraya geçerim ben adamı. Tamam mı? Buradan da şu kayaya geçerken sen oradan bakarsın. Aynen aynen bak şu an vurdum bana. Aynen. Bak şimdi. Hacı Bekir lokumu alır mıydınız beyefendi? Oraya bir lokumla yaktık seni. Güzel. Buradan bir bayıl. Kardeşim selamünaleyküm, sen de bir bayıl. Var mı sıradaki? Evet, Hacı Bekir lokumu isteyen var mı lütfen? Evet lütfen. Lütfen bakıyoruz evet. Var orada biri var. Orada biri var. Sana oynayacağım. Geliyorum. Geldim kardeşim. Buradayım. Nasıl taktiği buradayım? Bir saniye. Ay! Karşıdaymış eşşoğlu eşek. Niye böyle yapıyorsunuz beyefendi? Darıldım, gücendim şu an. Sargı verebilir miyim lütfen? Karşıda bir daha var demek ki. Hmm. O zaman hiç durma oğlum. Durma oğlum. Dost oğlum. Parçala onları Jack. Nereye gidiyorsun lan Kamil? Oo, bak sen. Göster bana oradaki kendini lan. Gelsin kafanı sıkayım seni. Gel. Çıksana lan dışarı. Kardeşim abi. Adamım nereye gidiyorsun? Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? on altı kill mi? Sen ne yapıyorsun be ya Bilal? Ama ama olmaz ki böyle şeyler ya. Aman tanrım şimdi. Lanet olsun. Alın Bilal'i buradan. Beni buradan alın. <laughs> Oo evet. Evet adamım. Sık sık. Duydum o sesi, sık. Geliyorum lanet olası pislik. Hop. Şurada bir durayım. Aa bak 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 hele bak. Ne yapıyorsun lan orada? Kanka. Kankam ne yapıyorsun kankam? Bomba yok ki abi ya. Bir mi iki mi bilmiyorum ki. <laughs> Lanet olası pis zenci seni. Hayırdır lan? Gelmişim buraya yıkıyorsun falan filan. Hayırdır ya? Oo on yedi kilo. Batarım. Ne oluyor bana ya? Elim ayağım titredi ha. Bana bir şeyler oluyor. Tanrım. Bana neler oluyor Tanrım. Bu maç giderse üzülürüm Tanrım. Ararı.
Evet, yayına gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Ekranı çıktı. Bir yere verip paylaşalım lütfen size zahmet. Evet, on yedi kili biz burada neler yapıyoruz? Millet hile diye bildirecek bize. Aman tanrım, lanet olsun pislikler. Geliyorum hemen birini arayacağım demiş. Ara ara, polis ara. Polis arayın beni buradan alsın. Aha. Aha. Duydum onu. Aha. Oy, araba var orada ha. Orada araba var. Orayı temizlersem güzel kill sayım la. Hmm. Ha, buranın kill rekoru yirmi dört demiş. Oo, helal sana kardeş. Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz orada iki saattir durup ya? Ama düş artık. Bence de düş artık yani. Bir on sekiz kilim olsun benim, ayıp değil mi? Orada iki saattir durmuşsunuz. Neye bakıyordunuz acaba? Evet, şimdi önceliğimiz alan kardeşim. O adamda araba vardı. Çünkü tahminimce hop. Lan bir atlayalım kardeşim. Bakayım orada mı adam? O arabayı bıraktım lan oraya. Niye öyle bir şey yaptı ki? Kardeşim ya sen ya ben. Ha, lanet olası pislik, gel bakalım buraya. Ama senden hariç bir takım daha var. Yanlış bilmiyorsam eğer. Şurada araba var mı? Yok. Şimdi bu arkadaş arkalayacak beni. Benim alana da girmem lazım. Evet sayın seyirciler. Gene gene erkeklik bizde deyip rushlıyoruz abi. dört artı bir mi abi? Sağa sola bakarak gidiyoruz abi. Ama çok kurtulacak gibi bir halimiz yok gibi abi. Sanki o çatı birini gördüm abi. Bakalım neler olacak abi. Derken arkamızdan yemeyiz inşallah diye ümit ediyorum derken ses duydum. Evet, yarışmacımız Yaşar ilerliyor. Nereye ilerliyor o da bilmiyor. Ne yapıyorsun orada? Abi siz manyak mısınız ya? Abi siz ne yapıyorsunuz böyle? Siz ne yapıyorsunuz abi ya? Evet sayın seyirciler, son iki kişi muhtemelen biri o araba ar arka e, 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 konuşamadım. Arabalar arkadaşın şeyi. Evet, muhtemelen bildirdik ve ban yiyeceğiz diye tahmin ediyorum. Derken bir ses daha duydum sanki. Efendim efendim. Efendim şimdi şöyle söyleyeyim efendim. Ee, bu arkadaşlar nerededir acaba efendim? Bakıyoruz. Şimdi o arabalı acaba bu tarafa geçtim efendim. Çok kötü yerdeyim. Açıkta avel avel geziyorum efendim. Muhtemelen bu eşeğoğlu çiftler bir yerde yatıyor efendim. Ama nerede yatıyorlar efendim? Şimdi mesele o efendim. Acaba nerede yatıyorlar? Ha, bir tane daha keklik gördük efendim. Bize doğru geliyor. O iki kişiler, iki keklik. Keklik gibi kanadı süzmedim.
Seni bir bitireyim de. Kardeşim sana da bir Hacı Bekir lokumu şöyle. Ha, şöyle bir tane molotof şöyle. Çık oradan. Çık oradan. Hoppa, işte bu kadar. yirmi iki kill Livik'te pompake pompake ta ta ta.
We're the best.
Elimize sağlık. YouTube sana geliyorum bebeğim. Takım kodu hiç mi yok abi? iki saat boyunca yok kardeşim. Tamam mı adım? Yerim. Çok güzel hasar vermiş ama keşke takım kodu da olsa. İşte şu anlık böyle tek başıma. Hasar az mı? Ya oğlum. Çek git. <laughs> Neyse şimdi bir şeyler. <laughs> otuz bir kilik hasar vermişiz. Çok güzel bence.